Elişi Bahçesi. Elişi Bahçesi'nin adı üzerinde olduğu gibi el işi ile ilgili dersler ve sergiler var. Sergilerin geçmişi on beş yılı buluyor. Derslerde üç boyutlu kağıt rölyef, amigurumi, takı ve daha fazlası anlatılmakta. Olanlar bu kadarla kalmıyor. Çocukların ve büyüklerin yapabileceği ilginç deneyler, eğlenceli resimler, özel günler için yapılmış pankart ve şiirler ve bunların çok daha fazlası Elişi Bahçesi'nde. Hatta bu kanalın Instagram ve Facebook hesabı bile var. İsterseniz oraya da katılabilirsiniz. Elişi Bahçesi'ne abone olmak için buraya, tüm videolarını görmek için buraya ve merak ettiğiniz videolar var ise bu videolardan birine tıklayabilirsiniz.